Canım müşterim.
O yemekten ben de istiyorum.
Keriz yani şey sayın müşterim, sizin paranız yetmez mi? Sayın müşteriler biraz pahalı, sizin paranız yetmez ama hiç merak etmeyin. Yaklaş, müşteri duymasın. Ne oldu la? Bu müşteri yemeğini bitirdikten sonra tavada kalan o sulu kısmıyla yarım ekmeği getiririm size. Namusuna ekmek bana. Canım müşterim, yemeğinizi hemen getiriyorum.
Bir stroganoff'un etleri orta pişmiş olsun.
Atıyoruz. Şimdi yarım ay şeklinde doğruyoruz bu soğanları. Doğrayalım.
Aslan gözümü yaktı lan.
Soğanları alıp atalım şuraya. Mahmut burada bekliyoruz. Paranın falan geldiği yok. Patron birazdan paralar gelir demişti Mahmut. Gelmiyor Mahmut, ben bu patronun kafasına
Ama bizim bu patron amma keriz abi. Ben bu patronun bulduğu plana
Ben böyle keriz görmedim. Saçma sapan boruyu döşemiş Mahmut. Nerede geliyor? Yani para falan yok la. Bizim bu patrondan adam olmaz Mahmut. Komiser Mahmut da 2 gün sonra yakalar onu. Biz de gidip kendimize doğru düzgün patron bulalım. Burada yarım saattir bekliyor la.